şiir hayatı yeniden anlamlandırır. Çarşamba Şiirleri Trabzon Handball Kültür ve Sanat Derneği sunar. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Okuyalım, paylaşalım. Karanlığa bir ışık yakalım. Şiirle kalın. Şiir özgürleştirir.